Merhaba sevgili arkadaşlar, Çiğdem Hoca'nın Türkçe Not Defteri'ne hoş geldiniz. Şimdi sıra öznede. Özne de bizim için çok önemli arkadaşlar. Şimdi özne ile ilgili önce bilmemiz gereken, bundan sonra e, yüklemi gördük. Bundan sonra bütün sorularımızı ne yapacağız? Yükleme sorarak diyelim ögeleri bulacağız. Peki öznenin sorusu ne olacak? Öznenin sorusu ne, kim olacak sevgili arkadaşlar? İşte bu sorular beni neye götürecek? Özneye götürecek. Yani yükleme sorduğum ne, kim soruları bana özneyi verecek. Her zaman özneyi veriyor mu? Hayır, ama dikkat etmemiz gereken hususu nesnelerde söyleyeceğim size. Peki özne ne olabilir? Şimdi buna bakalım. Şimdi öznem bir isim olabilir. Hemen bakıyoruz. Aşk dibi olmayan kuyudur. Dibi olmayan kuyudur yüklem. Dibi olmayan kuyu olan ne diye soruyorum. Ne dibi olmayan kuyudur? Aşk cevabını alıyorum. Aşkmak diyemediğim için de bu bir isimdir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla özne bir isimden oluşabilir diyorum. Geçtim. Bunu hepimiz biliyoruz. Peki özne fiilimsiden oluşabilir mi? Elbette fiilimsiden oluşur. Yaşamak hayata delice direnmektir. Hayata delice direnmektir. Peki delice direnmektir yüklem. Delice direnmek olan ya da hayata delice direnmektir yüklem. Hayata delice direnmek olan ne diye sorduğumda yaşamak cevabını alıyorum. Peki yaşamak sevgili arkadaşlar, yaşamak. Bakın burada ne var sevgili arkadaşlar? İsim, fiil, ekim var. İsim, fiil, ekim olduğuna göre bu bir nedir? Fiilimsidir sevgili arkadaşlar. Fiilimsi. Peki istemek başarmanın yarısıdır. Başarmanın yarısıdır yüklem. Başarmanın yarısı olan ne? İstemek cevabını alıyorum. İstemek sevgili arkadaşlar, şöyle yapalım. İstemek yine neyi almış sevgili arkadaşlar? İsim, fiil ekini almış. Dolayısıyla bu bir nedir? Fiilimsidir. Yüklemi öznem o zaman sevgili arkadaşlar bir fiilimsi olabilir. Peki devam ediyoruz. Özne isim tamlaması ya da sıfat tamlaması olabilir mi? Elbette ki olabilir sevgili arkadaşlar. Aynı yüklemde olduğu gibi. Benim kulaklarım böyle şeyler duymadı. Duymadı yüklem. Duymayan ne? Benim kulaklarım. Benim kulaklarım. Kulaklar kime ait? Bana ait. Dolayısıyla burası tamlayan. Şurası tamlanan. Tamlayan da tamlanan da ekini aldığına göre burada ne var? Belirtili isim tamlaması var sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla öznem benim neyden oluşmuş? Özne belirtili isim tamlamasından oluşmuş. Peki evin bahçesi e, ağaçlandırıldı. Ağaçlandırıldı yüklem.
Ağaçlandırılan ne? Evin bahçesi. Peki bu cümlede özne var mı sevgili arkadaşlar? Evet var. Sözde özne de öznedir sevgili arkadaşlar. Ağaçlandırıldı. Yüklem ağaçlandırılan ne diye soruyorum. Evin bahçesi. Evin bahçesi sevgili arkadaşlar, bahçe kime ait? Eve ait. Doğru değil mi? Tamlayan ve tamlanan ikisi de var. İkisi de ekini almış. Burada ne var? Belirtili isim tamlaması var. İsim tamlaması dolayısıyla öznem sevgili arkadaşlar, hatta şöyle diyelim, sözde öznem belirtili isim tamlamasından oluşuyor. Sözde özne nedir? Bunu anlatacağım sevgili arkadaşlar. Peki çok uzaklardan gelen kuşlar bu yıl yoktu. Yoktu benim yüklemem. Yok olan ne diye soruyorum. Çok uzaklardan gelen kuşlar. Şurası benim komple neyim oldu? Öznem oldu. Neden ayırmadım? Sevgili arkadaşlar ne demiştik? Tamlamalar ayrılmaz. Peki kuşlar isim, doğru değil mi? Bu kuşlar nasıl kuşlarmış diye soruyorum kendime. Cevap olarak ne geliyor? Çok uzaklardan gelen, çok uzaklardan gelen kuşlar. Şurası da nedir sevgili arkadaşlar? Bakın sıfattır. E, sıfat olan her yerde ne demiştik? Sıfat tamlaması var. Bakın burası da sıfat tamlamasıdır. Dolayısıyla öznem bir sıfat tamlamasından oluştuğu için ayıramadım sevgili arkadaşlar. Peki muhteşem görsellere sahip olan kitap buydu. Buydu benim yüklemim. Bu olan ne diye soruyorum. Muhteşem görsellere sahip olan kitap. Cevabını alıyorum. Burası benim öznem. Peki öznem neden bu kadar uzun oldu arkadaşlar? Çünkü kitap burada isimdir, doğru değil mi? Soruyorum. Bu kitap nasıl kitap? Cevabım ne? Muhteşem görsellere sahip olan kitap. Şurası da nedir sevgili arkadaşlar? Sıfat. E, sıfat olan her yerde ne vardı? Sıfat tamlaması. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar öznem bir sıfat tamlamasından oluştu. Peki. Şimdi şuna dikkat edeceğiz. Seslenme bildiren sözleri ve hitapları özne ile karıştırmamak gerekir sevgili arkadaşlar. Bunlar her zaman cümlenin öğelerinde cümle dışı unsur olacaklar. Çünkü bunları e, bulabileceğim, yükleme sorabileceğim bir soru yok sevgili arkadaşlar. Bakın arkadaşlar biraz sessiz olalım. Olalım yüklem. Kim olsun? Biz olsun. Ne olalım? Biraz sessiz. Sessiz. Doğru değil mi? Şimdi bakın biz öznesini buldum. Özne. E arkadaşları bulmak için ne soracağım yükleme? Sorusu yok arkadaşlar. Dolayısıyla şuradaki arkadaşlar seslenmedir. Seslenme olduğu için de ne olacak sevgili arkadaşlar? Seslenme olduğu için de cümle dışı unsur olarak kabul edeceğim. Peki Eylül ödevlerini yap dedim. Yap, yüklem.
Yap yüklem. Emir veriyorum, doğru değil mi? Yap. Kim yap? Sen yap. Sevgili arkadaşlar bakın öznem burada. Peki Eylül ne oldu Eylül? Eylül'ü soracağım bir soru yok sevgili arkadaşlar. Bu ne oldu? Bir seslenme oldu. Seslen, pardon, seslenme oldu. Seslenme olduğu için de bunu ne yapıyorum? Cümle dışı unsur kabul ediyorum. Bunlar kesinlikle özne olmayacaklar. Lütfen dikkat edin buraya. Peki. Geçemedim bir türlü. Peki arkadaşlar burada nesneyi de anlatalım. Nesneyi de anlatalım bakalım. Nesne diğer bir ismiyle düz tümleç sevgili arkadaşlar. Şimdi öznenin yaptığı işten etkilenen öge olarak kabul ediyoruz. Şimdi özne neydi? Yüklemi, yani işi yapandı. Bu da ne olacak? Nesnede ne olacak sevgili arkadaşlar? Yapılan bu işten etkilenen kısım olacak. Ve biz öz, e, nesneyi yani düz tümleci belirtili ve belirtisiz şeklinde ikiye ayıracağız. Ve hepsinin de kendine ait soruları var. Peki belirtili nesneyle başlıyorum. Belirtili nesne ne olacak sevgili arkadaşlar? Belirtme durumu ekini alan sözcük olacak. Bu eki nerede göreceğim? Hem sorusunda göreceğim hem de cevabında görmek zorunda olacağım ki ben buna belirtili nesne diyeyim. Peki yükleme sorulan hangi sorularla bulacağım? Neyi, kimi soruları? Bakın sorularımda ne var? Belirtme durumu eki var sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar ne olacak? Belirtili nesneyi bulmama yarayacak sorular olacak. Peki neyi, kimi sorularını bulmak için lütfen dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Özne ile karıştırma durumum var. Buraya dikkat etmekte fayda var. Şimdi ne yapacağız? Her e, cümlede öğeleri bulurken önce yüklememi buluyorum, sonra öznemi buluyorum. Sonra diğer öğelere bakacağım. Ama bu sıralamayı kesinlikle ne yapmıyorum sevgili arkadaşlar? Şaşırmıyorum. Önce yüklem, sonra özne, sonra diğer ögeler. Peki Eylül iyi niyetinin rengini belli etti. Şimdi belli etti benim yüklemim arkadaşlar. Belli eden kim? Eylül, öznem. Özneyi de buldum. Peki Eylül neyi belli etti? Bakın sorusunda ne var? Belirtme durumu eki var. İyi niyetinin rengini. İyi niyetinin rengi ne oldu sevgili arkadaşlar? Belirtili nesne. Neden? Çünkü burada sevgili arkadaşlar bakın belirtme hal eki vardı. Hem sorusunda hem cevabında bu eki ne yapmalıydım? Görmeliydim. Peki hocam neden sadece rengini demedik? Arkadaşlar burası bir tamlama değil mi? İyi niyetinin, bakın iyi niyetinin rengi, iyi niyetinin rengi. Burada bir isim tamla var, tamlaması var. Dolayısıyla ayıramam. Bu yüzden burası belirtili nesne olmuş oldu. Peki uzunca bir zaman onu sokaklarda aradık. Aradık yüklem. Arayan kim? Biz. Kimi aradık?
Diye soruyorum. Bakın sorumda ne var? Belirtme durumu eki var. Dolayısıyla cevabında ne olacak? Belirtme durumu eki olacak. Onu belirtme durumu ekini gördüm. Burada ne var arkadaşlar? Belirtili nesne var. Peki Türkiye'nin en büyük deniz fenerinin Şile'de olduğunu biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Yüklemim. Neyi biliyor musunuz? Türkiye'nin en büyük deniz fenerinin Şile'de olduğunu. Arkadaşlar bakın şurası komple ne oldu? Belirtili isim tamlaması oldu sevgili arkadaşlar. Belirtili isim tamlaması demişim, affedersiniz. Belirtili nesne oldu. Belirtili nesne olmuş oldu. Neden? Neyi biliyor musunuz diye sordum. Cevabım ne oldu? Türkiye'nin en büyük deniz fenerinin Şile'de olduğunu. Burası benim komple cevabım oldu. Hem sorusunda hem de cevabında belirtme durumu eki var. Dolayısıyla belirtili nesnedir. Peki çocuk meraklı gözlerle oyuncakları seyretti. Seyretti yüklem. Seyreden kim? Çocuk. Özneyle işim bitti. Peki neyi seyretti diye soruyorum. Cevabım oyuncakları. Sorusu neyi seyretti diyorum. Cevabı oyuncakları. Bakın hem sorusunda hem cevabında belirtme durumu eki var. Tarihle ilgili çok ilginç bilgileri bize anlattı. Anlattı yüklem. Anlatan kim? O. Özneyle işim bitti. Peki o neyi anlattı diye soruyorum. Neyi anlattı? Cevabım tarihle ilgili çok ilginç bilgileri. Burası ne oldu sevgili arkadaşlar? Belirtili nesne olmuş oldu. Hem cevabında hem sorusunda belirtme durumu eki var. Oyun alanımızı yeniden düzenlediler. Düzenlediler yüklem. Düzenleyen kim? Onlar. Gizli öznemi de buldum. Peki neyi düzenlediler? Oyun alanımızı. Hem sorusunda hem de cevabında ne var sevgili arkadaşlar? Belirtme durumu eki var. Bu yüzden ne diyeceğiz? Belirtili nesnedir diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Peki. Gelelim belirtisiz nesneye ne olacak? Belirtisiz nesne önemli. Belirtisiz nesne de yine yapılan işten etkilenen kısım olacak ama bu defa soruları değişecek arkadaşlar. Bakın neyi kimi diye sormayacağım da ne kim diye soracağım yükleme. Aman dikkat! Ne kim sorusunu önce ne yapacağım? Özneyi bulmak için soracağım. Sonra nesneyi. Bu yüzden cümlenin öğelerinde özne ile işim, işim bittikten sonra diğer öğeleri bulmalıyım ki kafam karışmasın sevgili arkadaşlar. Şimdi hadi gelin öyle yapalım. Çeşmeden bir bardak su aldık. Aldık yüklem. Özne ile işim bitmeli, doğru değil mi? Aldık yüklem. Alan kim?
Biz özneyle işim bittiği için birazcık daha rahat. Peki aldık yüklem. Ne aldık diye soruyorum. Cevabım bir bardak su. Bir bardak su ne oldu sevgili arkadaşlar? Benim belirtisiz nesnem oldu. Belirtisiz nesne. Çocukken bizim çayırda uçurtma uçururduk. Uçururduk yüklem. Uçuran kim? Biz. Biz ne uçururduk diye soruyorum. Cevabım uçurtma oluyor sevgili arkadaşlar. Uçurtma ne oldu? Belirtisiz nesne olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Öğretmenim tüm sınıfın cevaplamakta zorlanacağı bir soru sordu. Sordu yüklem. Soran kim? Öğretmenim. Bu benim öznem oldu. Benim öğretmenim ne sordu? Tüm sınıfın cevaplamakta zorlanacağı bir soru sordu. Bakın ne sorusunun cevabı koskoca şu cümle oldu. Dolayısıyla burası ne oldu? Belirtisiz nesne olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Neden ayırmadım? Ayıramadım. Soru nasıl soruymuş? Tüm sınıfın cevap, cevaplamakta zorlanacağı bir soru. Dolayısıyla burada ne var? Sıfat fiil. Sıfat fiil sevgili arkadaşlar ne görevinde kullanılıyordu? Cümlede ya adlaşmış sıfat ya da sıfat görevinde kullanılır. Dolayısıyla şurası komple ne oldu? Sıfat oldu. E sıfat olan her yerde ne vardı? Sıfat tamlaması vardı. Sıfat tamlaması ne oldu sevgili arkadaşlar? Belirtisiz nesne olmuş oldu. Peki rehber beni takip edin dedi. Dedi yüklem. Diyen kim? Rehber. Özneyle işim bitti. Peki rehber ne dedi diye soruyorum. Cevabım beni takip edin oldu. Sevgili arkadaşlar, rehberin ağzından çıkan şu söz ne olmuş oldu? Belirtisiz nesne. Neden? Çünkü ne sorusuna cevap verdi arkadaşlar. Anlaştık mı? Kızım törende güzel bir şiir okuyacak. Okuyacak yüklem. Okuyacak olan kim? Kızım. Öznemi buldum. Peki kızım ne okuyacak diye soruyorum. Cevabım güzel bir şiir oluyor sevgili arkadaşlar. Bakın sıfat olan her yerde sıfat tamlaması vardı. Bölemedim. Bu yüzden nedir? Belirtisiz isim, pardon belirtisiz nesnedir. Nesne. İsim tamlamasına kafayı taktım sanırım. Peki annesi için papatya toplamıştı. Toplamıştı yüklem. Toplayan kim? O gizli özne. Ne toplamıştı diye soruyorum. Papatya cevabını alıyorum sevgili arkadaşlar. Peki papatya ne olacak burada? Belirtisiz nesne. Neden? Çünkü yükleme sorduğum ne sorusuna cevap verdiği için belirtisiz. Belirtisiz nesne olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır burayı, oldukça önemli. Peki İsim cümlelerinde ve edilgen çatılı cümlelerde nesne aramayacağız. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar genellikle nesne diye düşündüğümüz şey bizim sözde öznemiz olacak. Mesela bu kitabın görseli şaşılacak kadar renkliydi. Renkliydi yüklem. Renkli olan ne? Bu kitabın görseli. Burası benim sevgili arkadaşım neyim oldu? Öznem oldu. Peki nesne arayabiliyor muyum burada? Öznemi bulduktan sonra ne renkliydi, kim renkliydi, neyi renkliydi, kimi renkliydi? Bakın hem belirtili hem belirtisiz nesnenin sorularını soruyorum. Cevap yok sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla isim cümlelerinde nesne yoktur. Anlaştık mı? İsim cümlesinde nesne yoktur. Gelelim diğerine. Hazırlanan tüm yemekler davette yenildi. Yenildi yüklem. Yenilen ne? Hazırlanan tüm yemekler. Burası da benim öznem. Peki arkadaşlar yükleme bakın bakalım. Yeme işini gerçekleştiren hazırlanan yemekler mi? Hayır. Bu işten etkilenen hazırlanan yemekler mi? Evet. O zaman sevgili arkadaşlar eğer işi yapmıyor, işten etkileniyorsa biz buna ne diyeceğiz? Sözde özne diyeceğiz. Dolayısıyla sözden özne olan yani edilgen çatılı cümlelerde edilgen çatı çatılı cümlelerde ne aramıyoruz? Nesne aramıyoruz. Çünkü bu işten etkilenen nesne aslında sözde özne olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Bakın yeme işini gerçekleştiren başkaları, yeme işinden etkilenen, hazırlanan tüm yemekler oldu sevgili arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Edilgen çatıya dikkat. Peki dolaylı tümleci ve zarf tümlecini, e, edat tümlecini de bir dahaki dersimizde anlatmaya çalışalım sevgili arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.